Merhaba herkese. Bugün hepimizin aşina olduğu oruç kavramına bambaşka bir açıdan, doğrudan Kur'an'ın kendi sayfalarından bakacağız. Anlıyoruz ki bu sadece aç kalmaktan çok daha derin bir meseleymiş. Gelin bu ibadetin ardındaki o katman katman anlamları şöyle bir birlikte aralayalım. Hadi direkt konuya dalalım. Şimdi oruç deyince aklınıza ilk ne geliyor? Hepimizin aklına yeme içme gelir, değil mi? Ama bakın Kur'an bize ne kadar şaşırtıcı bir kapı aralıyor. Meryem suresindeki bu ayette oruç konuşmamak olarak tanımlanıyor. Hazreti Meryem, bugün hiç kimseyle konuşmayacağım, bir susma orucu adadım diyor. Gerçekten ilginç değil mi? İşte bu örnek en başından bize gösteriyor ki oruç sadece mideyle ilgili bir şey değil, dille, davranışlarla, yani bütün varlığımızla ilgili bir durum. Madem oruç sadece yemekle ilgili değil, o zaman nedir bu işin aslı? Gelin bu kavramın kökenine ve asıl amacına biraz daha yakından bakalım. Oruç tam olarak ne demek ve neden var? Kelimenin kökenine indiğimizde savm ya da siyam, yani oruç, aslında herhangi bir şeyden kendini tutmak, uzak durmak anlamına geliyor. Dini bir terim olaraksa bildiğimiz şeklini alıyor. Belirli bir zaman aralığında yeme içme gibi eylemlerden kaçınmak. Ama bakın, buradaki kilit kelime ne? Niyet. Bütün bunları bir ibadet niyetiyle yapmak, eylemin kendisini bambaşka bir boyuta taşıyor. İşte burası çok önemli. İşin neden kısmına geliyoruz. Oruç, fiziksel bir eylemin çok ötesinde, adeta bir ruhsal antrenman gibi. Amaç sadece aç kalmak değil, iradeyi güçlendirmek, sabretmeyi öğrenmek, şükretmenin ne demek olduğunu derinden hissetmek ve belki de en önemlisi bütün bu süreçle birlikte manevi bir arınma yaşayıp yaratıcıya daha da yakın hissetmek. Peki bu ruhsal antrenmanın en yoğun geçtiği, en zirve yaptığı zaman dilimi neresi? Elbette Ramazan ayı. Şimdi de gelin işin ana merkezine, yani Ramazan orucuna odaklanalım. Ramazan'ı bu kadar özel, bu kadar merkezi kılan ne olabilir? Cevap aslında bu ayette gizli. Kur'an'ın indirildiği ay olması. Dolayısıyla oruç emri sadece bir ibadet çağrısı değil, aynı zamanda o büyük olayın, yani vahyin gelişinin bir nevi onurlandırılması, bir kutlaması gibi. İyi, güzel de bu emir herkes için, her şartta, koşulsuz bir şekilde geçerli mi? Hayat bu, bin bir türlü hali var. Hastalık var, yolculuk var. İşte tam bu noktada Kur'an'ın o rahmet dolu yüzü devreye giriyor, yani istisnalar ve kolaylıklar. O zaman soruyu net bir şekilde soralım. Oruç, hiç istisnası olmayan katı bir kural mıdır? Aslında Kur'an'ın bu soruya verdiği cevap çok net ve oldukça şefkatli.
Bakın ne kadar pratik ve insancıl çözümler sunulmuş. Mesela hastasınız veya yoldasınız. Sorun değil. ORUÇ tutmak zorunda değilsiniz. Tutamadığınız günleri daha sonra uygun bir zamanda telafi edebilirsiniz. Ya da diyelim ki kalıcı bir rahatsızlığınız var. ORUÇ tutmakta gerçekten çok zorlanıyorsunuz. Bunun için de fidye diye bir kolaylık var. Yani ihtiyaç sahibi birini doyurarak bu ibadeti yerine getirebiliyorsunuz. Bu yaklaşım ibadetin asla bir eziyete dönüşmemesini sağlıyor. Peki bütün bu kolaylıkların arkasındaki ana fikir ne? İşte bu ayet her şeyi tek cümlede özetliyor aslında. Allah sizin için kolaylık diler, zorluk dilemez. Demek ki amaç insanı zora sokmak değil. Bu manevi yolculuğu herkes için mümkün ve ulaşılabilir kılmak. Ramazan'ı anladık, kolaylıkları gördük ama orucun Kur'an'da bir de pek bilinmeyen bir yüzü var: kefaret. Yani bir nevi telafi mekanizması, yapılan bazı hataları düzeltme aracı olarak oruç. Bu da çok ilginç bir konu, hadi buna da bakalım. Aynen öyle, yanlış duymadınız. Kur'an'a göre oruç, bazen bir hatayı telafi etmenin veya bir yanlışı onarmanın bir yolu olarak karşımıza çıkıyor. Bu da orucun aynı zamanda nasıl onarıcı bir güce sahip olduğunu gösteriyor. Peki ne gibi durumlarda? Mesela bilerek ettiğiniz bir yemini bozdunuz ve diğer telafi yollarını uygulayamıyorsunuz diyelim. O zaman 3000 oruç tutmak bir seçenek olarak sunuluyor. Ya da çok daha ciddi bir senaryo düşünelim. Yanlışlıkla bir mümini öldürmek. Eğer diyet ödeme imkanı yoksa peş peşe 2 ay oruç tutmak bir tövbe ve telafi yolu olarak gösteriliyor. Peki, tanımına baktık, Ramazan'ı, istisnalarını, hatta kefaret yönünü bile konuştuk. Bütün bu çabanın, bu ruhsal yolculuğun sonunda ne var? Gelin şimdi de varış noktasına, yani vaat edilen o manevi mükafata bakalım. Ve işte Ahzab suresindeki bu ayet aslında bütün tablonun finalini çiziyor. Bu ibadeti samimiyetle yerine getiren kadın ve erkekler için Allah'ın bir bağışlanma ve büyük bir ödül hazırladığı müjdeleniyor. Her şeyi toparlayacak olursak aklımıza şu soru geliyor. ORUÇ sadece belirli kuralları olan bir ibadet mi? Yoksa sabrı, dayanıklılığı ve iradeyi adeta çelik gibi güçlendiren bir kişisel gelişim antrenmanı mı? Kur'an'ın bize anlattıklarına bakınca cevap belki de ikisinin mükemmel bir birleşimi. Üzerine düşünmeye gerçekten değer.